Seçimim Max. Marco, bu maçı kazanmamı garantileyecek kişi kim?
Hesaplanıyor.
Hı?
Alya.
Olamaz. Alya Markov'un seçimiydi.
Hey, Markov'u kullanmak hiledir.
Bu maçı kazanmak için en iyilere ihtiyacımız var, değil mi?
Kimin kazanacağını bildiğimize göre oynamaya hiç gerek yok. Ben eve gidiyorum.
Kimse eve gitmiyor ve kimse hile yapmayacak. Bugün Bay Pifiye'den aramıza katılıp bir arada oynamayı ve takım ruhunu geliştirmeyi öğretmesini istedim.
Evet, futbolda kazanmak ya da kaybetmek değil, bir arada oynayıp eğlenebilmek önemlidir. Beraberden kastım yalnızca takımınızla değil, aynı zamanda sahaya çıkan herkesle.
Ben de rakiplerimle oynamayı severim. Özellikle de onları ezdiğim zaman.
Takımların daha adil olması için fikri olan var mı?
Kızlara karşı erkekler olabilir.
Hayır olmaz, yine kaybederiz.
Buldum. Ayılarımızın adlarının alfabetik sırasına göre dağılalım.
Rose hala oyuncak ayısı olan tek kişisin.
Sen ve Chloe.
Elbette benim bir oyuncak... Yani saçmalık. Gerçekten saçmalık.
Kura çekmeye ne dersiniz?
Evet.
Pekala.
Etrafta koşturup top kovalamanın nesi eğlenceli anlamıyorum. Ayrıca ya elimi incitirsem bu çizgi roman yapmama engel olur.
Nate, futbolu ayağınla oynayacaksın. Eline bir şey olmayacak. Ayrıca çok eğleneceğiz. Futbolun özü röveşata. Marsilya dönüşü ve top çevirmedir. Ve hikayeleri çok sevdiğin için biraz sabret. İyi bir oyun heyecan verici olaylarla doludur. Tıpkı manga gibidir.
Ben yine de çizgi romanıma dönmeyi tercih ederim.
Ama derse girmek zorundasın. Farkındaysan Bayan Bustier Bay Didier'i derse davet etti. O spor haberciliğinde bir efsane. Gerçek bir yürüyen futbol ansiklopedisi.
Aa, hadi ama Mark, bana bir bahane bul lütfen. Sonuçta sen bir yazarsın. Hem bu sayede Bay Didier ile de tanışabilirsin.
Ve bu yüzden maalesef bugünkü derse katılamayacak.
Yani bir oyuncu eksiğimiz var.
Sen oynamak istemez misin?
Hayır, bu benim dersim değil ve pek de iyi sayılmam.
Sen bilirsin. Gitmeden önce bana şuradaki topu atar mısın?
Vay canına.
Kesinlikle bizimle oynamalısın.
Hı hı.
Sabrina! Bu saçma oyunu oynamanı yasaklıyorum.
Sen Chloe'yi dinleme. Eğer futbol oynamayı seviyorsan oynayabilirsin.
Onun sevdiği tek şey bana itaat etmek.
Evet, üzgünüm Sabrina. Evet, hadi ilerle ayıcık.
Ya ama çok sert vurur ya da iteklersem birini incitebilirim.
Üzgünüm.
Harika.
Eyvah.
Dostum çabuk pas at.
Elle oynama. Dostum Andrea'nın dediği gibi futbol kafayla oynanır. Ayakların yalnızca birer araçtır ve topa sadece kaleci eliyle dokunabilir.
Ah, affedersiniz, oyunun kurallarına pek hakim değilim.
Ah, Michel'le 84'teki halimizi hatırlattı.
Hey Chloe, topu tutması gereken kişi sensin.
Benim o yuvarlak şeye dokunmamın imkanı yok. Herhangi bir hastalık kapmak istemiyorum ya da daha kötüsü eziklik.
Eğer istersen yerine geçebilirim. Kaleci olmayı çok seviyorum.
Onunla aynı takımda bile değilsin.
Gerçek bir kalecimiz olmazsa bu maçı kaybederiz.
Kaybedenler takımında olmayı reddediyorum. Ben eve gidiyorum.
Chloe, okul saati içinde eve gidemezsin.
Chloe, kazanmak istiyorsan oynaman yeterli.
Ben nasıl şu adı her neyse gibi kulübede olamıyorum? Oh, oh. Layla sakatlandı.
Her zamanki yalanlarından biri.
Ay, ben de sakatlandım bileğimden. Oh, of, ah, aman, of.
O senin baldırın.
Kimse sana sormadı fırıncı kız.
Aranızda oyuna hem sınıf arkadaşlarınızı dahil edip hem de adil ve çekişmeli tutmak için bir fikri olan var mı?
Atılan her golle Chloe takım değiştirebilir. Kazanan takım dezavantajlıyken kazanmış olacak. Yani Chloe onların kalecisi olacak.
Evet.
Çok iyi bir fikir kaptan. Marinette'ti değil mi?
Evet. <laughs> Teşekkür ederim efendim.
Ben Dupain Cheng'in fikrini çok saçma buldum. Tam bir saçmalık.
Neden babanı aramıyorsun? Başkan olarak bu dersi iptal edebilir. Sonuçta yani biz futbolu sevmiyoruz.
Hiç gerek yok. Şu an bir başkasının çağrısını bekliyorum. Ondan çok daha güçlü birinden.
Ah, Chloe Burjuva. Uzun zaman oldu. Uğur Böceği'nin sihirli tılsımı seni oyundan uzaklaştırmıştı. Ama şimdi rövanş zamanı geldi. Oyunu başlatma zamanı Mega Kuman. Git ve en sevdiğin forvetime tüm öfkesini geri ver. Penaltı. Ben Gölge Mod. Sınıf arkadaşların seni futbol oynamaya mı zorluyor? Sana onları sonsuza kadar bu spordan tiksindirme gücü veriyorum. Bunu başarmak için yenilmez bir takım olacaksın ve sana her daim kazanmayı garanti edeceğim. Ve tabii hile yapmak da dahil. Karşılığında...
Nefesini tüketme, zafer ve mucizeler biliyorum. Chloe. Ah, ha.
Ha?
Futbol oynamak mı istiyorsunuz? Tamam o zaman hadi oynayalım.
Ama futbolu sevmediğini sanıyordum.
Nefret ediyorum ve söz veriyorum sizinle işim bittiğinde sizler de bu saçma oyunu bir daha asla oynamak istemeyeceksiniz.
Chloe, intikam hiçbir zaman sorunlara çözüm sağlamaz.
Ben artık Chloe değilim. Şu andan itibaren bana penaltı deyin ve bu da benim penaltı takımım.
Bayan Bustier!
İlk yarı 45 dakika sürecek. Ben kazanırsam bir daha bu şehirde hiç kimse futbol oynamayacak. <laughs>
Eğer yine Chloe gibi oynayacaksan bu çok kolay olacak.
Alya hayır.
Penaltı takımım yenilmezdir kaybedenler takımı.
Ama o gol sayılmaz. Ali'ye faul yapıldı.
Doğru söylüyor. Kırmızı kart yedin.
Kurallara ben karar veririm.
Aa. Oo.
Ve sen çok konuşmayı sevdiğine göre neden resmi maç spikerimiz olmuyorsun?
Ah.
Şimdiden pes ettiniz. Ben de sizin futbolu sevdiğinizi sanmıştım. Ama sizi uyarıyorum. Ben sayı yaptıkça arkadaşlarınız daha fazla sıkışacak.
Prensesler Stadyumuna hoş geldiniz. Ah ya da gelmediniz.
Bu maçı kaybetmeye hiç niyetim yok. Teki, benekler.
Ah, lütfen acı bana. Futbol hariç her şey olur lütfen.
Affedersin ama Uğur Böceği ile bir ekibiz. Plek pençeler.
Hiç umut yok gibi görünürken Uğur Böceği sahaya çıktı.
Maç yapmak mı istiyorsun? O zaman kendine denk bir takımla kapışmaya ne dersin?
Aa, Uğur Böceği. Hiçbir şey beni sen ve ezik kaybedenler takımını mahvetmekten daha mutlu edemez.
Bütün takıma hiç gerek yok. Klonlarına karşı sadece ben ve Kara Kedi. O kadar güçlü olacağız ki topu bile göremeyeceksin. Kısa sürede seni yenip akumalanmaktan kurtaracağız.
<laughs> Akuma benim ödülüm ve ödüller kazananlara verilir, kaybedenlere değil.
<laughs> Ürkütmeye çalışıyorsun. Ama işe yaramayacak. Kara Kedi ve ben futbolda en iyisiyiz.
Hayır, hiçbir şey bilmiyorum dedim. Belki de asıl takımı çağırsan daha iyi olur.
Ben takımın kalanını toplarken Kara Kedi gollerle ilgilenecek.
Sanırım kendine o kadar da güvenmiyorsun Uğur Böceği. Ne kadar yeteneklisin görelim kedicik.
Korkarım yüzündeki ifadeye bakacak olursak hiç şampiyona benzemiyor.
Sabrina Rainconfi, bu köpek mucizesidir. Sana topunun değdiği her şeyi yakalama ve getirme gücü bahşedecek.
Üzgünüm ama Chloe'ye bunu yapamam.
Orada gördüğün Chloe değil, o penaltı takımı. Onu kurtarmak istemiyor musun?
Chloe'yi kurtarmak içinse o zaman evet. Ayrıca futbola bayılırım.
Merhaba, ben Bark ve senin Chloe'nim.
Uğur Böceği, ben futbolda o kadar iyi değilim. Ben...
Kendine fazla yükleniyorsun. Düşündüğünden daha